Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Az Balıkçı Hasan'ın yeni oyunu olan Big Bass Bonanza 3 liralara geldik. Abi yeni oyun, yeni şans dedik. O yüzden erkenden bir bonus alıyorsun hemen şimdi. Abi hedefimiz 3-4 bonus. Bu bonuslarda 200-300 bin ödedim mi kafidir. Haydi o yüzden erken bir bonus lazım Hasan'cığım. Gel bir turbo daha 1000 TL'den. Geldi be. Selamun aleyküm Hasan. Haydi oğlum, rekor bir ödeme bekliyorum senden. Haydi. İlk spin boş. 13 spinimiz var. Koca bir 13 spin. 2 ile 1. Gemiyle geldi be. Güzel. At bakalım roketini Hasancık. Of, 2, 4, 5 tane açtı. Hepsinde de para var. Harikasın Hasan. Teşekkür ediyorum oğlum. Devam. Var mı bu spinde? Burada gelmen lazım Hasancığım. Lütfen oğlum. Adamsın be. Adamsın lan. Koca götlü Hasan senin. Gel burada da. Al bir müdahale. Bastım da olmadı ama geldi. Ama geldi, sıkıntı yok. Hissetmesi yeter. Ağzımızdan çıkması yeter. Şak diye indiriyor Hasan. Al. Al abi. Al. Müdahaleyi al. Hadi oğlum ya. Lütfen ya. At bir 10x'e bize anasını satayım. Öde bir 1 milyon yeter. Başka bir şey istemiyorum. Güzel üçlü olta yaptık 1000 TL'den 30.000 TL. Tertemiz abi. Devam. Şimdi Hasan lazım 4 tane. Hop bir geldi. Bir geldi abi. 20.000 TL ile güzel. 97.000 TL ödedi. Abi 13'te 3 lazım ya. Bu spin de gel lan erkenden. Al bir tane müdahale. Q'da. Q'da mısın be? Adamsın lan Hasan. 10x'ten bu oyun. 10x'ten bu oyun haydi. 10'da 2. Erken gel erken. Kafamız rahat olsun. 30 bin de buradan aldık. Allah bereket versin. Haydi oğlum, açtık oyunu. Al bir tane daha müdahale edelim. Q'da sen. Al bir Q'da. Yapma be, 6 spin. Tamam, sıkıntı yok. 5'te 2. Ayakta yaparsın, ayakta. Haydi oğlum Hasan. Lütfen bozma oyunu, gelmen lazım. 3, 2, 1. Haydi oğlum artık. Geldi. Haydi oğlum 4 spin. Haydi oğlum. 41.000 ödedi, 172.000. Harikasın sen ya. Lütfen. 3'te 1'e 3x'teyiz Hasan. Al müdahale.
Aa son spin. Lütfen. Lütfen. Ah be. Ya 10x'e gitsek ödeyeceği paraya bak ya. Al lan hemen arkasına. Bu seferki 10x haydi. Oha 2-2. 2-2. Bonus oldu lan burada. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam resim. Abi A değil ya. Full yaptı, ne alacağız? 5000 TL. Şaka gibi ya. Haydi oğlum bonustan artık. 3, 2, 1. Oha. Bak şimdi ha, bu kadar göstermesi normal değil. Aldım 1500'e. Tamam. Resim. Resim aç. Full resim aç. Adamsın be. Güzel 15.000. Tertemiz. Şimdi arkası bonusu alıyorsun. 1500 TL'den 10x'e gidiyoruz. Haydi Hasan be. Yeni oyun yeni şans dedik lan. Bozma totemimizi. 140.000 kasa. Tamam para aldık yine. Hop bonus be. Ödemenin arkası bonus be. Süper lan. 15 spin. Hadi oğlum. Hadi oğlum Hasan 10x boyu. 1'de 1. İlk spin boş. Devam ediyorsun. Harika harika. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Hasan'cığım. Burada da varsın. Burada da varsın. Haydi 4'te 4 ya. Lütfen lan. Haydi 10x boyun ya. Hoppa! Koyduk be. Koyduk lan. 69.000. Ver burada da ver. Lan ver erkenden. Al müdahalem var Q'da. Geldi. Yeminle geldi be. Ulan Cevo ne çubuk sendeki de. Aç full ekran yap. 3 tane aç. 4 tane açtı. Güzel. 15 var bir tane. Olur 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 olur. Hadi temiz tertemiz. Haydi bakayım. Şimdi bundan sonrası çok önemli abi. Dur bakalım. Dur bakalım. 1'de 1 mi? Bol bol spinimiz var. 1'de 1 mi? Tamam, ilk spin boş. İkinci spin. Tamam. 3 boş geçme. Burada gelmen lazım. Al müdahale Q'da o zaman. Al sana müdahale. Koca götlü Hasan seni. Senin ismin Balıkçı Hasan değil, koca götlü Hasan. Tamam mı? Lan şunlara 10x vuracağız işte. Gidince. Gidersek. Hop geldi. Geldi, 11 spinde 2 tane lazım. Haydi Hasan. Haydi rekor gelir haydi. Al bir müdahale Q'da. Geldi. 10x'ten bu sefer bu oyun. 9'da bir tane gelmen lazım haydi.
Erken al müdahale. 8 spin, bu sefer 3x ya. Kaçarı yok. Haydi oğlum 5. 4 spin. Son 2 spin. Son spin yapma. Yapma. Geldi. Geldi. Son spin geldi. Yalnız bırakmaz Cevdet abisini Hasan. Ahlaklı Hasan, ahlaklı. Oh be. Haydi oğlum. Haydi oğlum, 1'de 1. 1'de 1 çok önemli şu an. Tamam. 10 spin verdi, devam. Haydi lan şu paralara bak. Güzel bir tablo ödemesi lazım. Al müdahale Q'da. Saldım abi, 6 spin. 5 spin. Bakamıyorum, şaka gibi. Abi hadi. Lan. 2 spin. Heh. Oh be. Aç 6-7 tane büyük para aç. Haydi oğlum. Aç. 3x'e çarpacak. 15, 7.5, 7.5, 3 olur. Olur be. Hop 100.000 TL. Allah bereket versin. Son bir spin var. Burada da öder misin? Rica ediyorum. Rica ediyorum. Son spin. Tamam. 250.000. 150 de orada. 400.000. Hemen arkasına bir bonus girer misin peki? Hemen şu an. Hop üçlü olta. 45 mi? Of of, kasa oldu 450. Koyduk parayı dostlar. Güzel kasa, güzel kazanç. Yeni oyun, yeni şans. Var mı bir bonus daha peki arkasında? 400 bine kadar girer mi? Lan 2 2 seni 3 yap lan. 5, 4, 3, 2, 1. Haydi, haydi. Sinek, sinek. Sonra da sinek be, güzel. 45.000. Of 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 of, harikasın be. Harikasın be. Bir de bonusa girersen şu an var ya, yeme de yanında yat anasını satayım. Haydi. Son 20'de bonus var. 5, 4, 3. Lan 3'ü de yukarıda kaldı. Haydi lan 400'e kadar. Gel son 30 turbo.
350 alt limit. Abi 300 bin kar var. Lan gir lan. 350'ye kadar. Gel bir onda. 2, 1. Evet. Bence güzel bir kazanç oldu dostlar. Big Bass'in yeni oyununda 3 Reeler'da güzel bir kazanç sağladık. Evet arkadaşlar. Kulaklarınızı dört açın ve iyi dinleyin. Ben YouTube'da düzenli olarak canlı yayınlar yapıyorum. Bu canlı yayınlara yeni gelen herkese 200 TL nakit veriyorum. Bilginiz olsun. Kanala abone ol, bildirimleri aç. Akşamki canlı yayınları kaçırma. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın dostlar.